Evet, programımızın Harcayabilir Miyim bölümündeyiz. Bu bölümde siz bana yapmak istediğiniz bir satın alma ile ilgili danışıyorsunuz. Ben de size sizin para durumunuza bakarak onay ya da red veriyorum. Bakalım kimler var bugün hattımızda. Ayşe Hanım var, bizi Bursa'dan arayan. Alo.
Alo.
Merhaba Ayşe Hanım.
Merhaba efendim.
İyi seneler dilerim.
Teşekkür ederim. Size de iyi seneler.
Biraz heyecanlı geliyor şöyle sesiniz.
<laughs> Evet.
<laughs> Heyecanlanacak bir şey yok Ayşe Hanım, biz bizeyiz. Evet, ne almak istiyorsunuz ve ne kadar?
Ev almayı düşünüyoruz.
Evet, onay çıkmaz diye böyle biraz çekincelisiniz gibi böyle sesinizden. <laughs> Ne, kaç, kaç paralık bir ev almak istiyorsunuz?
Yok hayır. seksen doksan bin arası bir ev almak istiyoruz.
seksen bin liralık bir ev almak istiyorsunuz diyelim.
Evet.
Ee, biraz siz tanıyabilir miyim?
Evet.
Evlisiniz, çocuk var mı?
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Maşallah, kaç yaşındalar?
Biri üç buçuk yaşında, biri iki yaşında yeni geçti.
İki yaşında, üç buçuk yaşında. Maşallah, çok e, güzel. Bu çocukların yaşını ben özellikle soruyorum. Çünkü e, aile hayatında çocuğunuzun yaşı ve sizin bulunduğunuz dönem çok önemli bir konu para açılarından. Sizin yaşınız yirmi iki diye anlıyorum notunuzdan.
Evet.
Evet, çok güzel, gençsiniz ve seksen bin liralık bir ev almak istiyorsunuz. Bu içinde yaşayacağınız ev mi olacak?
Yok, şu an kiraya vermeyi düşünüyoruz.
Şu anda oturduğunuz ev kendinizin mi?
Alabilirsek. Evet.
Öyle mi? Onu siz mi aldınız, aile mi yardımcı oldu?
Onu biz aldık. Şu an alacağımız evi de bir süre kirada vereceğiz. İleriye dönük olarak kendimiz oturabiliriz.
Maşallah yirmi iki yaşındasınız ve kendi evlisiniz, iki çocuk var ve kendi evinizi kendiniz aldınız. Bu tebrik, büyük bir tebrik ben gönderiyorum size buradan, para durumundan. Ne yaptınız burada, düğünde gelen altınları falan mı satıp aldınız evi?
Yok, eşimin işleri biraz rast gitti diyelim.
Eşinizin işleri rast gitti, şahane, hemen e, evi almışsınız. Peki gelin bakalım bugün seksen bin liralık bir ev almak için size onay çıkacak mı? Ne kadarlık bir geliriniz var?
Aylık iki bin lira civarında bir gelirimiz var. bin lira giderimiz var.
iki bin liralık bir geliriniz, çok net söylediniz, bin liralık da giderler var. Peki borç var mı?
Hı hı. Borcumuz yok şu anda.
Hiç borcunuz da yok. Peki iyi gidiyorsunuz.
Yok yani.
Şimdi bakalım e, birikim konusunda neredesiniz? Birikim var mı?
Birikim otuz bin liramız var.
otuz bin liralık bir birikiminiz var. seksen bin liralık ev almak istiyorsunuz. Size hemen onay veriyorum ben. Hemen onay veriyorum e, Ayşe Hanım. Neden onay verdiğimi hemen söyleyeyim. Şimdi kırk beş yaşında olsaydınız onay vermeyecektim. Ama yirmi iki yaşındasınız. Şu anda oturduğunuz ev kendi eviniz ve otuz bin lirada birikiminiz var. Dolayısıyla siz seksen bin liralık bir evi yirmi beş bin lira peşinat verirsiniz. beş bin lirayı da şöyle bir ayırdım e, burada acil durum fonu olarak. kırk beş bin liralık bir kredi alsanız e, burada e, on seneye bölsek e, takribi olarak yedi yüz sekiz yüz liraya gelir ki o da bugün için sizin gelirinizle ödeyebileceğiniz bir rakam.
Evet.
Umuyoruz ki iki bin on iki yılında e, eşinizin işleri daha da rast gitsin.
Evet.
Daha da böyle e, huzurlu, e, para dolu bir yıl geçirin.